Takıyorsun çocuk.
Hep tırnaklarını kestim benimkilerin.
Yok ben kesmem.
Ya şey çok tırmalıyorlar. Birbirinin, birbirinin gözlerini atıyorlar.
Kesmem. Öğrenecekler hayatın iki tarafını da öğrenecekler değil mi benim yavrularım? Günaydın, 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 günaydın. Gerçi günayalı çok oldu. Günaydın, ay, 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 ay. Merhabalar arkadaşlar. Canan hoş geldin. Merhaba. Aksu Yeliz hoş geldin. Welcome. Şimdi kulaklarım çınlıyor benim. Yaradana şükürler olsun canlar. Siz nasılsınız? Merhabalar. Kızlar gelmiş. Beslemeye gidiyorlarmış bunlar. Şu. Şu. Evet. Beslemeye gidiyor arkadaşlar. Ben dedim ki bir yayın açayım, merhaba diyelim. Çok sıcak, durmayın. Vallahi çok sıcak. Kenan civciv yemi geldi mi? Geldi. Günaydın. Tepen yanacak kelni. <laughs> Gölgeye geç, gölgeye geçeceğim efendim.
Gölge gölge.
Yani bir insanın bir insanın yüzüne bu kadar mı vurulur kel olduğu?
Şöyle geçebilirsin Kenan abi.
İlmik ilmik eledim, gözlerimi beledim.
Ne oldu?
Yasa çıkacak diyorlar, ne yapacağız? Rahat olun.
Ne çıkacakmış?
Günaydın canlar, yasa. Rahat olun, boş verin arkadaşlar.
Hiç çıkmaz o yüzden.
Öyle bir dava yok.
Öyle bir şey yok.
Herkes günü geldim. Günaydın.
Katliam yapamazlar.
Evet.
Bütün herkes ayaklanır.
Katliama izin veren de, onaylayan da, destekleyen de zaten değildir.
Bizden değil.
Kenan abi yerli mamalardan ilgili hangisi iyidir? Abi civcivimi geldi dedik. Mehmet geldi can. Kenan abi kirli nerede? Kirli dolaşıyor canlar. Kirli durmaz. Bu hangisi bu torun? Torun bu. Kirlinin en son getirip bize teslim ettiği. Senin ne kadar kocaman güzel bir yüreğin var. Allah razı olsun, cansınız. İnşallah, eyvallah. Seni de gördüm. Kirli bütün kedilerini de çok seviyorum. Allah razı olsun. Hello. Luna da Baygır. Okuyamıyoruz. Evdeki iki bir bildirimci bir papağan, bir dober, bir koku.
Nasıl duruyor? Nasıl güzel duruyor.
İçeride bir kedi, bahçede sayısız kedi.
Torun. Annem.
Canan doldurmuşsun maşallah. Bir ay sonra da biz geliyoruz ona göre ha. O Özgür.
Uf.
Gel.
Özgür.
Canan ablanı tanı, Canan ablanı bak. Kıbrıs. Ha, Kıbrıs deyince nasıl geliyormuş şikayetçi?
Çok selamlar. Ben İsmail gelirim.
İlmik ilmik eledim.
Kıbrıs.
Bursa'ya selamlar olsun. Yeni gelen dostlar merhabalar. Eyvallah, başın gözün var olsun. Bursa'dan selamlar. Aleyküm selam dostlar. Şimdi oraya gidin, etleri alın. Fadime aşkım.
Biz alalım.
Aşkım gel bak.
Aynen biz gidelim etleri alalım.
Bizi takipte kalın.
Evet.
Bugün çocuklarımıza gidiyoruz.
Ee, hani bir o ağzını böyle yapıyordun. Yap bakayım aşkım. Nasıl yapıyordun?
Bebe
Aşkım. Hani yapıyordu yapıyor.
Gel.
Bık bık bık.
<laughs>
Bir şey öğrenmiş şimdi. Ha?
Gel.
Reklam diyor. Yaparım ama yaşmamıyım önce alırım. Dur gel yaşmamı verelim.
Hadi biz gidelim, geç kalmayalım.
Almanya'ya selamlar olsun efendim. Mersin'den aleyküm selam. İzmir'e selamlar olsun. Merhabalar. Nasılsınız? Ne diyorsunuz? Kurban olduklarım.
Saat bire geliyor, hadi kalkalım biz.
Haliniz, keyfiniz, işi. Ya ne yapayım? Acele de gidin orada takılın, keyfinize bakın. Şuradan da iki kilo cızbız alın, mangal alın falan filan.
Önce çocuklarım yiyecek, doyacak, sularını
He. İyi.
Önce <laughs> önce canlar doyacak, suları
içecekler. Önce canlar.
Evet.
verilecek, sulayacağız ondan sonra.
Biz bunu yeriz yeter.
Gariplerim benim. Simit almış.
Biz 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 kuru simitle de doyarız.
Si, simit almışlar. Simidin yarısını da bana yedirdiler vallahi.
<laughs> Kenan abi bize kuru simit aldı, Allah razı olsun.
Helal, helal olsun.
Biz şimdi esnemede bununla doyacağız.
Zeus atla yukarı. Zeus.
<laughs>
Atla yukarı. Atla yukarı.
Reis gel.
Helal olsun. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Amin inşallah.
Önce canlar.
İyi ki varsınız. Kedileri çok tatlı. Allah razı olsun.
Ana.
Şimdi hadi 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 yavrular besle, aç kalmasın. Yes, Seyit, Seyit. Bırak çocuğu.
Sen nerelisin?
He?
Nerelisiniz?
Tokatlıyım ben.
Hmm.
Tokatlıyım dediler mi?
Bizim Kastamonu'da da Seyit derler koç demeye de o yüzden sordum.
Kazan batı yediler. Hoş deme Sivas, Tokat. Buralar hep Seyit diye konuşur.
Ha, bizim Kastamonu Bozkurt'ta da öyle söylüyorlar.
Efendim.
Tamam Seyit la Seyit ne duruveriyorsun la derler.
Ha, aynen. <laughs> Koç.
Aynen. Aslanlarım kazanız mübarek olsun.
Görüşürüz. Tamam.
Yolunuz açık olsun.
Amin. Çocuklara bir diyeceğiniz var mı?
Selam söyle.
Söylüyorum.
Hadi.
Takipte kalın.
Yiğidim görüşürüz. Kirli favorim. Kirli. Zeus, Zeus şu kızı rahat bırak Zeus. Lan. Çocuğu ya. Evet. Vay benim anam babam gerekeni yapmış zaten. Aa, buraya mı aldın? Ulan adamsın, yemin ederim adamsın. İşin gücün rast gelsin baba, ne diyeyim. Evlat ekmeği yedi, ne diyeyim oğlum. Yani benim şu zor günümde, yorgunluğum, hargınlığımda bana güzellik yaptın ya, ne diyeyim oğlum. Allah da seni tanısın, sana güzellik yapsın, kurban oldum Allah. Şunları da bir al babacığım. Deli Zeus, kirli benim favorim. Dostlar kirli evet peki herkesin favorisidir ama kirli dediğim gibi geziyor. Sokak sokak dolaşıyor salakana. Havalar çok sıcak, artık ev ocağı da uğramıyor. Şimdi öbür tarafta bir tezgah edilmiş. Şeyleri yaşıyoruz. Eyvallah can.
Kirliye ve diğer canlara sevgilerim. Aleyküm selam olsun efendim. Özgür Reis. <clears throat> Şimdi canlar bir merhaba demek için açtım yayınımı. Ondan sonra e, kumlar geldi. Kumlarımı bir düzelteyim. Efendime söyleyeyim. Mamalar gelecek vesaire derken biraz işlerim var. Sizleri seviyorum. Varlığınız daim olsun. Yavaş oğlum, belini bıkındığını kıracaksın, yavaşla. Güzel dostlar, işiniz, gücünüz, bereketiniz, mutluluğunuz, sağlığınız daim olsun. Allah sizlere kat kat her şeyden güzel nasip etsin. Mucizeyi yatırdık. Erzincan'a selam olsun. Erzincan, Erzincan, yaram derin Erzincan. Sen ol derdime derman. <coughs> Abim şimdi güzel canlar, dediğim gibi e, mucizeyi yatırdık. Mucize bir aylık bir süreçten geçiyor. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz. Bir aylık bir süreçten. Ne diyorsun lan sen? Geldi dedik ki oğlum tekrar tekrar. Neye geldin kız buraya? Neye geldin kız? Civciv yem almaya geldin. Tamam hadi abin gıdığını yesin. Hemen vereceğiz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla dostlar. Ara ara açarız yayınımızı tekrar. Hoşça kalın, dostça kalın. Yazanlar vardı, alırım, bakarım diyenler vardı. Yol kenarında ev yapanın müteahhiti çok olurmuş canlar. Ama şunu da unutmamak lazım. Gerçek dostlar da var, evet. Yani gün doğmadan neler doğar, gözlüğün düştü çocuğum. Gün doğmadan neler doğar, umudumuzu kesmedik. Hiçbir şey için geç değildir. Bizler sizlerle paylaşırız. Vakti geldiğinde güzel şeyler de olacağına inanıyoruz. Saygılarımıza, sevgilerimizle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Eyvallah. Seviyorum sizi, kurban olduklarım.